Scott.
Alırım seni.
Siktir git Scott.
Oh, shit.
Neyse oğlum sen ne bana gerizekalı gerizekalı hareketler yapıyorsun lan?
Sana bir şey söyleyeceğim. Oğlum bak. Kardeşliğimizi kendimizde canlandırıyormuşuz gibi yapacağız. Diyeceğiz ki kızlara biz sizle de kardeşiz.
Hı.
Anladın? Anladın mı?
Yani plan bu mu?
Oğlum gerizekalı mal.
Senin yapacağın planı sikeyim.
Şimdi oğlum şimdi bak. Şunu bir doğrula. Ben kardeş dediğine falan yak. Liseden beri bana iş koyuyor, tamam mı?
İş koy.
Ha, Rose da kardeşi, sen kardeşini, ben ablasına, bacanak misali. Anladın mı? Ama bunları inandırmamız lazım öncelikle. Nasıl?
Neyi?
Anlatayım mı? Ben seni sikersem
Sevdiğimizi mi? Ee,
<laughs> onlar da der ki hayır oğlum.
Kaçarım ben.
Kardeş kardeşi sever de siker de mantığı. Anladın?
Ha benim sikeceksin yani ilk.
<laughs> Tabii oğlum.
Dur konuşacağız.
Ne sanacağız onu amına koyayım? Sen mi beni sikeceksin? Olur mu öyle şey?
Oğlum ilk ben sonra sen.
Yok oğlum ilk ben.
Çıkar lan kimliğini. Kim büyükse o siker.
Birader kimlik de olmaz bu iş.
Çıkar kimliği.
<laughs>
Tamam çıkar vurma sen. <laughs>
Tamam. Kelle hariç 55. Neyse neyse şaka yapalım, birbirimizi sikmeyelim oğlum, ayıp lan.
Gel.
Manyak mısın ama?
Gel Rose. Rose gel. Duydun mu yaptıkları planı?
Duydum, sen duydun mu?
Duydum. Bunları yüz vermemek lazım. Ben onu anladım. Tavrını ona göre değiştir.